Ben Avukat Dudu Özoran, Ozoran Türkan Avukatlık Şirketi'nin ortağıyım. Şirketimiz 1981 yılında kurulmuş durumdadır ve şu ana kadar hizmet veriyoruz. Alım satım işlemleri yapıyoruz, aile sorunları çözüyoruz, home office davalar, vekaletnameler, vasiyetnameler, tercümeler, o tür işlemleri yapıyoruz. İlk görüşmemiz tamamen ücretsizdir. Zaten eşlerini getirmek için büyük bir sorunlar yaşıyor toplumumuz. Sınır şu anda 18.600 pound'dur. Normal şartlarla bu bayağı yüksek bir miktardır. O nedenle zaten dava yüksek mahkemededir. Ümit ederiz mahkemeyi Home Office kaybedecek ve sınır azalacak ve çoğu aileler ailelerini getirebilir ve aile birleşimi olacak. Ayrıca bizim ücretlerimiz fixtir. Müvekkillerimiz ilk görüşmeden sonra davası ne kadar maddi yönde mal olacak kendilerine açıklıyoruz. Taksitle ödeme imkanlarını yaratıyoruz müvekkillerimize ve taksitler kendilerine kalmış bir karardır. İstediği zaman davanın başından sonuna kadar ödeme imkanlarını kendileri karar veriyor ve hiçbir sıkıntı çekmezler.
Şimdiki ismi Özoran Türkan olan şirketimiz 1980 yılında Türkan & Co olarak çalışmaya başlamıştı. Ben şirketi 1980 yılında kurmadan önce 10 senelik bir barister olarak deneyimim vardı. Başarılı da bir 10 yılım olduğuna inanıyorum. Çok önemli davalarda yer aldım, görev aldım. Fakat 80 senesinden sonra daha çok kendi Türk toplumuna hizmet vermek için bir solisiter şirketi kurduk. Yazıhaneyi açtığımızda 1980 yılında yine galiba ben, beraber çalıştığım değerli arkadaşlarım ve T.R. Tanner vardı şeyde, Turnpike Lane'de. Belki bir solisiter daha vardı. Yani <laughs> Bir elin parmağı demeyeceğim birkaç kişiden oluşuyorduk. Şimdi toplumumuz gelişti. Yani sayamayacağımız kadar solisiterlerimiz var, şirketlerimiz var. Keza baroda Türkçe konuşan, Türk kökenli baristerlerimiz var. Bu bize tabii gurur veriyor. Yani herhalde 30-40 yıla yakın bir hukuk geçmişi var şimdi toplumun. Toplumumuz bu arada gelişti, sayılarımız çoğaldı. Tabii ki konular da, ihtiyaçlar da değişti bu arada. Her zaman bu şirketin ana konusu olan muhaceret, göçmenlik hukuku. Onun üzerindeki uzmanlığımız 35-40 yıla yakın devam etmektedir. Ben çünkü baristerken de yine muhaceret hukuku ile ilgili esaslı davalar, büyük davalar yaptım. Sonradan işte şirket başladıktan sonra onu devam ettirdik ve halen devam ediyoruz. Yani herhalde bilmiyorum tabii herkes başka deneyimli avukatlar da olabilir ama bizim uzun yıllarımız, uzun tecrübemiz eminim ki bize bir ayrıcalık tanımaktadır. Onu da müvekkillerimizden görüyoruz, duyuyoruz ve çok memnun oluyoruz. Aile hukukuyla ilgili davalarımız yine aynı zamanda ben 80 senesinden sonra aile hukuku davalarıyla her konusunda meşgul oldum. Onları başarıyla devam ettirdik. Şimdi işte veraset şeyleri var, hukuku var. Çünkü toplumumuz buraya yerleştikten sonra mülk sahibi olmuştur. Dolayısıyla bir veraset söz konusu olmuştur. Verasetle intikal mülklerimiz, o tür davalara bakıyoruz. Ve toplumumuza 40 seneden beri, 40 seneyi aşan bir zaman içerisinde hizmet vermekten çok büyük mutluluk duyuyorum.